Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi. Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili ve İçişleri Komisyonu üyesi Melih Meriç, Mersin-Adana-Gaziantep Yüksek Hızlı Tren Hattı'na ilişkin soru önergesine Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan gelen cevabı değerlendirdi. Gaziantep'in konumu ve sanayisi itibarıyla Orta Doğu'nun en büyük ihracat üslerinden biri olduğunu ifade eden Meriç, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na altı ay önce yönelttiğim soruların cevapları henüz geldi. Şehrimizi liman kesimlerine bağlayan demiryolu hattı, yaşadığımız deprem felaketinin ardından uzunca bir süre kapalı kalmıştı. Bu durumun, ihracat şampiyonları arasında yer alan Gaziantep'i olumsuz yönde etkilemesi kaçınılmaz. Soru önergemize gönderilen cevapta Gaziantep-Mersin ve Gaziantep-İskenderun arasındaki güzergahın sadece yol yardım trenlerine kısıtlı olarak açıldığı belirtiliyor. yirmi milyar dolarlık dış ticaret hacmine ulaşan bir şehri demiryolu ulaşımına kapatmak, yüz binlerce insanın ekmeğiyle oynamaktır. Yetkililerden talebimiz, gereken bakım ve onarım çalışmalarının bir an önce tamamlanarak yaşanan mağduriyetin giderilmesidir, diye konuştu. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Uh, uh, uh. Hey, true, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Ha ha.